Türkiye'nin en taze balığını Ankaralılar yer. Öyle mi başkanım?
Evet, Haymanlar satar, Ankaralılar yer.
Evet, Haymanalılar da satar.
Alkışlarınızla Haymana Belediye Başkanımız Sayın Levent Koç'u konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
iki bin tane hemşerim balık sektöründe, beş yüz yetmiş iş yerine sahip hemşerilerim. Türkiye'nin balık lokomotifi Haymanalıların elinde. O halde ne yapalım? Balık festivalimizi Haymana'da yapalım ve yaptık çok şükür. Bir ifademiz daha olacak festivalin başına, geleneksel diyeceğiz. Önümüzdeki yıldan itibaren her Kasım ayının ikinci haftası geleneksel balık festivali Haymana'da yeni yaptığımız kent meydanında tüm Ankaralılar, tüm Türkiye'li buluşacak inşallah. Haymana Türkiye'nin en aranan, en canlı, en uğrak noktası olacak. Nokta diyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.